yedi. Cenaze namazında üçüncü tekbirden sonra okunan dualar. Her cenaze için önce şu dua okunur. Allahümme gfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gâibina ve zekerina ve ünthâna ve sagîrina ve kebîrina. Allahümme men ahyeytehu minna fe ahyihi alel İslam ve men teveffeytehu minna feteveffehu alel iman. Ya Rab, dirimizi, ölümüzü, burada bulunanlarımızı, bulunmayanlarımızı, erkeğimizi, kadınımızı, küçüğümüzü ve büyüğümüzü bağışla. Ya Rab, bizden meydana gelecek yeni nesilleri İslam dini üzerine yarat. Bizden eceli gelip öldüreceklerini de iman üzere öldür. Bu duadan sonra cenazenin durumuna göre aşağıdaki dualardan biri daha okunur. Şöyle ki, A. Cenaze erkek ise şu dua okunur. Ve hussa hâzel meyyite bir-ravhi ve'r-râhati ve'r-rahmeti vel-mağfireti ve'r-rıdvâni Allahümme in kâne muhsinen fezid fî ihsânihi ve in kâne musî'en fetecâvez anhu ve lakkihil emne vel büşra vel keramete ve zulfa birahmetike ya erhamer rahimin. Rabbim, bilhassa bu ölüyü rahmete, rahatlığa, bağışlanmaya ve hoşnutluğa erdir. Allah'ım, bu ölü iyilik yapmış bir kişi ise şimdi sen de ona mükafatını fazlasıyla ver. Eğer bu ölü kötülük işlemişse cezalandırmaktan vazgeç. Günahlarını affeyle. Bu ölüyü korktuğundan emin kıl. Lütfun ile müjdele. Onu ahiret şerefine ve yüksek mertebeye eriştir. Ey merhametlilerin merhametlisi olan Allah'ım! B. Cenaze kadın ise şu dua okunur. Ve hussa hâzihil meyyitete bir-ravhi ve'r-râhati ve'r-rahmeti vel-mağfireti ve'r-rıdvâni Allahümme in kânet muhsineten fezid fî ihsâniha ve in kânet musî'eten fetecâvez anha ve lakkiha'l emne vel büşra vel keramete ve zulfa birahmetike ya erhamer rahimin. Bu duanın anlamı da erkekler için okunan duanın anlamı gibidir. C. Cenaze erkek çocuğu ise şu dua okunur.
Allahümme cealhu lena feradan ve cealhu lena ecran ve zuhran ve cealhu lena şafi'an ve müşeffe'a. Allah'ım, bu çocuğu cennette bizi karşılayıcı ve ahiret armağanı kıl. Allah'ım, bu çocuğu bizim için şefaatçi kıl ve şefaatini makbul eyle. D. Cenaze kız çocuğu ise şu dua okunur. Allahümme cealha lena feradan ve cealha lena ecran ve zuhran ve cealha lena şafi'aten ve müşeffa'aten. Bu duanın anlamı da erkek çocuklar için okunan duanın anlamı gibidir.